Sevgili kardeşlerim, kişi diyelim ki bir hayvan almış ve bu hayvanın hisselerini satıyor veyahut da kesim işi yapıyor. Hisselerini satıyor. Bu hisselerini satacağı zaman diyelim ki o hayvanda ortak olan kişiye diyelim ki bir hisseyi 2000 liraya, diğerini 1500 liraya, bu şekilde hisselerini farklı farklı fiyatta satabilir mi? Satmasında bir beis var mı? Burada herhangi bir beis yoktur. Yani kişinin kendisine ait olan bir hayvanı var. Bunu hisselendirmiş ve o hisselerini istediği fiyata, istediği kişiye, istediği kadar, istediği fiyatta verebilir. Diğer ortakların bu hususta herhangi bir kurban hususunda herhangi bir kurbanlarında herhangi bir sıkıntı olmaz sevgili kardeşlerim. Sünni tohumlama sebebiyle meydana gelen hayvanlardan kurban olabilir mi diye sorumuz var. Evet sevgili kardeşlerim, sünni aşılama yapma hususunda, sünni tohumlama yapma hususunda hayvanların gebe kalması ve ondan hayvanların büyümesi, dünyaya gelmesi ve bunlar da büyüdükten sonra yaşını doldurduktan sonra böyle hayvanlardan <clears throat> kurban olmasında herhangi bir beis yoktur. Kurban kesilebilir sevgili kardeşlerim. Yeter ki bu hususta yani hayvanın yaşı tutsun, sıhhatı, sağlığı yerinde olsun. Şartlar budur yani.